Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tavuk ciğeri sote yapıyorum. Böyle bir paket tavuk ciğerimiz var. Güzelce doğruyoruz. Şöyle derilerini, şu damarlı kısımlarını alıyoruz. İçindeki siyahlıkları çıkarıyorum elimden geldiği kadar. Güzelce doğruyorum. Sonra güzelce bol bol yıkıyoruz tertemiz. O içinde siyah noktacıkları ala ala yıkıyoruz birkaç kere. Çok temiz yıkamamız lazım. Tavamızı ocağımıza alıyoruz. Yeteri kadar yağ koyup göz kararı şöyle iki, iki yemek kaşığı kadar su, bir tane orta boy soğan doğradım yemeklik şekilde. Tavaya alıyorum. Pembeleşinceye kadar kızartıyorum soğanı. Bir tane biber doğruyorum. İçine kattım yemeklik şekilde, onu da aynı. Bir kaşık biber salçası. Domates salçası koymuyorum çünkü tom-, domatesler çok güzel renk veriyor. Sonra ciğerleri katıyorum. Güzelce kavruluyor. Bir tatlı kaşığı pul biber veriyorum. Acı sevmeyenler daha az katabilir ya da katmayabilirsiniz. İstediğiniz baharatları koyabilirsiniz bu aşamada. Bir tane büyük domates doğradım. Onu da koyuyorum üzerine. Güzelce sotelensin, kavuruyoruz.
Suyunu çekene kadar domatesler güzelce pişene kadar kavuruyoruz. Kaya tuzu kullanıyorum ben. Yeteri kadar tuz veriyorum. Bakın şöyle suyunu güzelce çekmiş. Ciğerler, domatesler, biberler hepsi güzelce pişmiş. Bakın çok güzel oldu. Bizlere ve deneyeceklere afiyet olsun. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı rica ediyorum. Sağlıklı, mutlu kalın, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.